Anneciğim ya. Ben nasıl kilo vereceğim?
Sen yine iyisin canım. Ben nasıl kilo vereceğim?
Siz yine iyisiniz. Asıl ben nasıl vereceğim?
Annem, siz kahvaltı etmiyor musunuz?
Hayır kızım. Biz on dakika önce rejime başladık.
Kokuyor diyorum. Anneciğim ya keşke on dakika sonra başlasaydınız. Harika oldu sucuklu yumurta. Hmm. Anne bir şey diyeceğim. Eğer sen yemeyeceksen seninkini lüpletebilir miyim?
Lüplet kızım, lüplet. Afiyet olsun.
Ne güzel ne güzel. Anneannenin payını da bana koy.
Hayır. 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 Hayır.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ben rejimden çıktım. Bırakıyorum.
Gördünüz mü? Rejim böyle bıraktırılır adama.
Aşk olsun anne ya. Hemen sattın bizi.
Annemden beklerdim ama kendimden hiç beklemezdim doğrusu.
Cücü, cücü, cücü. Saçmalıyorsun, gitme.
Bırak ulan, açım ben aç.
Gel teyze gel.
Oho, biz böyle kilo veremeyiz ki.
Veririz, veririz, üzülme.
Veririz, veririz, spora gideriz. Ha?
Aha, çok güzel fikir. Aslan, hayatım ben spora gitmek istiyorum.
Tamam yavrum, ben seni hemen Fenerbahçe altyapıya yazdırayım. Başla.
E, şaka yapmıyorum hayatım. Gerçekten gitmek istiyorum.
Kızım sıyırdın mı sen sabah sabah? Beni mi delirtmeye çalışıyorsun? Allah Allah.
Gitmek istiyoruz Aslan.
Ben de.
Ben de istiyorum babiş kuşum. Enişte, beni de gönderir misin lütfen?
Sucuklu yumurtayla uğraşmanın bedeli böyle olur.
Doğru söylüyorsun. Sucuklu yumurtada çok büyük bir taktik hata yaptım ben. Haklı. Yavrum ucuz bir yere gidin de göçmeyelim.
Enişte, bir dakika. Enişteciğim korkma. Ailecek gidince indirim yapıyorlar, değil mi?
İnşallah.
Abim.
Hmm, hmm, harika olmuş.
Aslında dışarıda yürüseniz, atmosferi alsanız temiz hava. Ben inanmıyorum yani. Koşu bantında olmuyor bu işler. Bir buçuk milyar adam başı nasıl vereyim ben?
Olur olur verirsin. Çalış. Biraz tavşan sat.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.